Merhaba arkadaşlar, tamam bu hoş geldiniz. Arkadaşlar, arkadaşlar, bugün size, bugün size salça soslu pizza gösteriyoruz.
Bugün sizlere salça soslu pizza yapıyoruz efendim. Bugün efsane lezzetlerimizden bir tanesi olan pizzayı sizlerle paylaşmak istedik. Evet, öncelikle ekmeğimizin üzerine ne koyduk Asya? Bu ne?
Peynirimize pizza koydum.
Pizzanın üzerine peynirimizi koyduk. Evet, bu ne?
Zeytinimize ekmeğimizi koydum.
Zeytinimizi koyduk ekmeğimizin üzerine. Evet, bu ne?
Salça sosunu ketçap'a koyuyoruz.
Ketçap koymuyoruz. Salça sosunun üzerine sucuk koyduk. Peki bu ne? Bunlar.
Mısırlı ekmek.
Ve mısır koyuyoruz. Elimizdeki olan malzemeyle bugün günlerden pizza diyorum.
Bugün bize evde pizza yapıyoruz.
Bugün pizza yapıyoruz efendim. Asya ile birlikte. Çak Asya. Bravo sana. Bugün günlerden pizza diyoruz. Yaptığımız pizzaları şöyle Asya ile birlikte size gösterelim. Evet arkadaşlar, bakın kızımın yaptığı pizzaya çok güzel oldu. Birazdan pişirip yiyeceğiz. Evet, kanalımızı beğenip
Ama unutmayın.
bildirim
Pizzayı başa başa çok güzel. Bize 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 sesimizi koyduk, mısırımızı koyduk, bir de bir de sucuğumuzu sucuk koyduk.
Evet, mısır, kaşar peynir, sucuk ve zeytinimizi koyduk bazlamamızın üzerine ve fırına vereceğiz. yüz seksen derece ısıtılmış fırında üzeri kızarana kadar
Biraz evi, biraz salçamızı, zeytin mısır salçamızı, zeytin,
salçalı sos, zeytin.
zeytin, zeytin fıstığı, zeytin mısır ve sucuk.
Bravo çak. Evet bu
Zeytin, zeytin mısır, zeytin mısır, sucuk.
Evet bravo. Bugün günlerden pizza diyoruz. Evet, kanalımızı beğenip
Abone unutmayın.
bildirim içinde
Bize ve ve arkadaşlar, devam burada hoş geldiniz. Ve arkadaşlar, sabah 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 bize günaydın.
güzel söyle tane tane.
Öğle merhaba İngilizce aşağı yapar kızı. Bugün size pizzamızı gösteriyoruz. Bak.
Evet, bugün sizlere pizza gösteriyoruz. Evet, kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın.
Bir de akın akın arkadaşlar sesimizi böyle arkadaşlar bugün size bizi sevdiğimizi buraya pizzayı arkadaşlar bakar mısınız?
Bildirim içinde zil tuşu var. Tamam. Şimdi
Burası zeytiyi böyle böyle kurabiye yapacaksınız.
tamam, şimdi kurabiyeyi sonra yapacağız. Şimdi hoşça kalın dememiz gerekiyor.
Arkadaşlar hoşçakalın. Bye bye. Hoşçakalın.
Hoşça kal. Hoşça kal.
Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.
Hadi bu.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bazlamadan kızımla birlikte başta söylediğimiz gibi çok güzel bir pizza yapacağız. O kadar güzel oluyor ki çarçabuk. Öncelikle bazlamamızı ortadan ikiye kesiyoruz. Daha önceden yapmış olduğum salçalı sosum içerisine bir kaşık nane ve bir kaşık kekik atarak iyicene karıştırıyorum. Salçalı sosumu sürüyorum. Daha sonra elinizde hangi malzeme varsa Asya'nın da saydığı gibi sucuk, kaşar peynir, mısır ve zeytinimi üzerlerine döşüyorum. Öncelikle bazlamamın üzerine yapmış olduğum sosumu sürüyorum. Daha sonra üzerine diğer malzemelerimi tek tek koyaraktan diziyorum. Önce kaşarla başlıyorum. İsterseniz kaşarı en sonda koyabilirsiniz. O kadar güzel oluyor ki eğer ki çalışıyorsanız mutlaka bu şekilde lezzeti yapmanız gerekiyor. Ya da bu şekilde yapıp buzluğunuza da atabilirsiniz. Daha sonra çıkartıp ısıtıp yiyebilirsiniz. Ya da pizza seviyorsanız her türlü gerçekten muhteşem lezzet diyorum. Evet, kızımla birlikte yapmış olduğum pizzalarımın önce kaşarlarını koydum. Daha sonra üzerlerine diğer malzemelerimi tek tek koyaraktan ısıtılmış fırına verdim. Ve sonuç gerçekten muhteşem diyorum. Evet, beni izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Bugün günlerden pizza diyorum. Bildirim için de zil tuşu var, basarsanız çok sevinirim. Güzel videolarla, gezmeli videolarla, farklı vloglarla ve tabii ki mua, olmazsa olmazımız efsane lezzetli yemeklerimizle sizlerle tekrar tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun. Sağlıkla kalın.
Anne.